Evet, haberlerimize devam edeceğiz değerli izleyenler. Ancak İstanbul'da bir yangın haberi var. Evet, şu anda ekranlarınızda görüntüler. Bunlar canlı görüntüler. Doğan Haber Ajansı'nın görüntüleri. Hadımköy'de bir tül fabrikasında yangın çıkıyor. Yangına Avrupa yakasındaki tüm itfaiye grupları müdahale ediyor. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten büyük bir yangın. Ayrıntılara bakalım biraz da. Hadımköy'deki bir tül fabrikasında Ömerli Mahallesi Vicdan Sokak'ta 3 katlı fabrikada henüz bilinmeyen nedenle çıkan yangın çevredekiler tarafından itfaiye ekiplerine bildiriliyor. İhbar üzerine olay yerine Avcılar, Başakşehir, Beylikdüzü, Çatalca, Beykent, Hadımköy, Arnavutköy, Kocasinan, Bakırköy, Şişli ve Gazi Osman Paşa itfaiye ekipleri sevk ediliyor. Bu arada polis fabrika çevresinde de güvenlik önlemi almış durumda. Ayrıca çevredeki itfaiye ekiplerinden bölgeye su tankı ve merdiven aracı takviyesi de yapılmış. Sağlık ekipleri de tedbir amacıyla fabrika yakınında bekletiliyormuş değerli izleyenler. Ve şu anda ekranlarınızda da görüyorsunuz. Bu arada bir başka ayrıntı var. Fabrikada 20 gün önce de küçük çaplı bir yangın çıkmış. Evet, umuyoruz tez zamanda kontrol altına alınır. Bir başka yere sıçramadan, bir başka yere zarar vermeden şu andaki söndürme çalışmalarını izliyorsunuz ve canlı bu görüntüler değerli izleyenler. Avrupa yakasındaki tüm itfaiyeler, ilçelerdeki itfaiyeler şu anda burada görev halindeler. Bunun dışında su tankerleriyle su ve merdiven takviyesi de yapılıyormuş gelen bilgiler arasında. Kesif bir duman, itfaiyelerin çalışmasını görüyorsunuz. Evet, duman oldukça güçlenmiş vaziyette. Evet, diliyoruz bir an önce kontrol altına alınır, bir başka yere sıçramadan.